Üretim, yatırım, ihracat. Üreten Türkiye'nin radyosu Endüstri Radyo sizin bulunduğunuz her yerde. Endüstri Radyo'yu arabada, bilgisayarda ve cep telefonunuzdan her yerde dinleyebilirsiniz. Endüstri Radyo nokta com.
Çetin Ünsalan'ın hazırlayıp sunduğu Reel Piyasalar programı başlıyor.
Reel piyasalardan merhabalar. Türkiye'nin gerçek gündeminde birlikteyiz efendim. Bugün reel piyasalarda geleceğin mesleklerini konuşacağız. Tabii ki yetkinlik ön plana çıkacak. Bir süreç yönetiminden bahsediyoruz. Ee, geleceğin mesleği deyince e, bu konuda kafa karışıklıkları da var. Herkes peki benim yaptığım iş ne olacak e, noktasında soru e, sorular ortaya koyuyor. Hepsini sizler için değerlendireceğiz. Hem dönüşümü hem geleceğin mesleklerini okumayı hem de mevcut işimizde yetkinliğimizi nasıl arttırabileceğimizi bu süreç dahilinde sizler için masaya yatıracağız. Çok kıymetli bir konuğumuz var. Çiğdem Güven Danışmanlık Kurucusu Sayın Çiğdem Güven. Bugün reel piyasaların konuğu. Sayın Güven, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk Çetin Bey, merhabalar.
Merhabalar olsun. Ee, Çiğdem Hanımcığım, e, aslında hani tek tek açalım istiyorum ama ilk önce işin bir psikolojisinden başlayalım mı?
<chuckles>
Ee, geleceğin mesleği deyince herkes ben ne olacağım sorusunu soruyor. Önce bu endişeyle bir başlayalım.
Evet.
Ne dersiniz bu konuyla ilgili?
Vallahi herkesin gerçekten çok önemli bir şekilde bu soruyu kendisine sorması gerekiyor Çetin Bey. Çok yerinde ve doğru bir soru. Hatta bugünkü cevaplar yarınki cevaplarla, e, aynı da olmayabilecektir. Dolayısıyla sürekli olarak bu konunun herkesin kendi gündeminde olması, kendi mesleğinin, bir kurumda çalışıyorsa kendi pozisyonunun, kendi işinin, o organizasyonun bu dönüşümden nasıl etkileneceğini ve, e, bu, o, bunu bir süreç olarak takip etmesinde de fayda olduğunu düşünüyorum.
Peki şunu da merak ederim açıkçası. Evet, yetkinliğimizi arttıralım. Fakat geleceğin mesleğine ben bilmiyorum ki dersem bütün bu dönüşümü, geleceğe dair hangi mesleklerin öne çıkacağını şöyle bize bir fotoğraf çekebilir misiniz? Oradan başlayalım.
Tabii, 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 tabii. Şimdi, e, Çetin Bey şöyle, e, her alan, e, farklı şekilde etkileniyor. Bugün itibariyle yapılmış birçok önemli araştırmalar var bu değişim ve dönüşümle ilgili. İsterseniz önce birazcık bir yetkinliklerden bahsedeyim, sonra da biraz sektörel ayrımlara gireceğim, e, müsaade ederseniz.
Harika.
Yetkinlik tarafında, e, şöyle söyleyeyim, çok önemli bir, e, transformasyon döneminden geçiyoruz.
Tamam.
Teknolojinin hızla arttığı, daha da artacağı ve aslında dijital kapasitenin dünyada yüzde otuz dokuzdaki kullanım oranı pandemi öncesi Pandemiyle birlikte çok ciddi bir şekilde hızlandı ve hayatımıza daha da girmeye başladı. Yani şunu demek istiyorum. Normalde aslında teknolojiyi daha fazla kullanacakken bu transformasyon aslında kapasite hazırken bile gerçekleşemiyordu. Pandemiyle birlikte de bunda çok önemli bir hızlanma yaşandı. Zorunlu olarak insanlar bu teknolojiyi kullanmak zorunda kaldılar, uzaktan çalışmak zorunda kaldılar. Bütün bu kapasite kullanımının, yani teknolojinin hazırda olmasına rağmen kullanılamamasının en önemli sebebi, e, baştaki sebebi insanların alışkanlıklarına sıkı sıkıya bağlı olması ve bütün bu iş gücünün, potansiyel çalışan pardon iş gücünün ne olacağına dair e, bir süreç e, yaşanıyor olması, yani bir işsizlik mi söz konusu olacak, nereye evrilecek e, gibi. Hepimizin sahip olduğu alışkanlıkları kırmak Çetin Bey çok zor. Değişim çok stres getiren bir şey. Dolayısıyla bu şu anda e, hali hazırda pandemiyle beraber çok e, hızlanma sürecine girdi ve teknoloji hayatımızın en önemli bir parçası haline geldi. İsteyelim ya da istemeyelim buna e, alışmak zorundayız. Her birimiz e, bir şekilde teknolojist olmak zorundayız. Bu kavram hepimizin hayatına bir kere girecek. Yetkinlik olarak en önemli yetkinliklerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Bunun e, ben de e, tabii e, teknolojist şöyle, yani isterseniz kendi işinizi yapın, isterseniz gazeteci olun, isterseniz danışman olun, isterseniz bankacı olun, sigortacı olun.
Biraz açabilir misiniz? Teknolojist, biraz açabilir misiniz? Nedir?
Herhangi emekli bir insan bile teknolojist olmak zorunda. Çünkü artık banka şubeleri, sigorta acenteleri, oraya gideyim bilmem kim bana kahve yapsın, havaalanına gideyim biri bana bir şey, biri bana servis yapsın, efendim e, restorana gideyim bir garson bana servis. Bu aracılık hizmetleri ortadan yavaş yavaş kalkacak e, Çetin Bey. Yani bu bir süreç, şu an önemli bir dönüşüm e, ve dijital dönemden geçiyoruz. E, Mesela çok sorunuza e, basit bir örnek vereyim. E, Belki daha kolay anlaşılacaktır. Havaalanında pasaportumuz için biz kuyruklara giriyoruz ya, bunları kiosklardan yapacağız. Belki havaalanında hiçbir insanla bile karşılaşmayacağız. Ve oradaki o kiosklardan pasaportumuzu okutacağız veya kimliklerimizi okutacağız. Uçuş kartlarımızı alacağız veya kartlara bile ihtiyaç olmayacak, sadece okutma. Yani insanlar e, burada, burada devreden çıkmaya başlıyor. Ha, bu neyi getiriyor? Bizim Direkt yapay zeka ile karşılaşmamızı, direkt e, otomasyonu hayatımızın içinde yaşamamızı getiriyor. Örneğin ben kendi hayatımdan örnek vereyim. Birçok şirketle, e, şirkete danışmanlık yapıyorum. Ağırlıklı olarak da bankalarla çalışıyorum. Siz de biliyorsunuz. Mesela bu dönüşümle beraber ben uzaktan çalışmayı deneyimliyordum ama şu anda Skype'da e, çalışıyorum. Bir bakıyorum bir banka Skype Business yapıyor, bir banka Google Meet yapıyor, bir banka Zoom yapıyor, bir banka başka bir şey yapıyor. Ha, ne oluyor? Ben sürekli bir adaptasyon geçirmek zorundayım. Sürekli o platformda ne oluyor, nasıl kaydoluyor, dosyalarımı nasıl paylaşıyorum, e, chatten nasıl, chat'i nasıl takip edeceğim, anketleri nasıl alacağım gibi konuları sürekli ve sürekli öğrenmek zorundayım. Yani hem bu platformları öğreniyorum, hem bunların çıktılarını okumayı öğrenmek zorundayım. Dikkat ederseniz de çok önemli bir şey söylüyorum. Bu arada sürekli öğrenme kelimesinden bahsediyorum. Bu hayatımızın olmazsa olmazı. Öğrenme ve gelişim. Eğer ben yok canım ben böyle de yaşarım gibi bir şey yaparsak oyunda geri kalırız diye düşünüyorum ben. Öğrenmeyi öğrenmek, çok fazla e, datanın olduğu bir dönemden geçiyoruz. Bu dataları analiz edebilmek, buradan dataları anlamlandırabilmek. Yani ben bugün şu şöyledir, bu böyledir demek yerine bunu e, bir e, danışman olarak da belki eğitim sektöründe de bir öğretmen olarak da bunu nasıl anlamlandırmak gerektiğine aslında rehberlik etmem gerekiyor. Bu, bu anlamda bir yol göstermem gerekiyor diye e, düşünüyorum. Yani öğrenme dedik Çetin Bey.
Neyi öğreneceğimizi nasıl bileceğiz?
Neyi e, sorular, çok iyi sorularla e, ö, e, öğrenebiliriz Çetin Bey. Mesela e, farkındalık, evet.
Evet, e, Çiğdem Hanımcığım, Çiğdem Hanımcığım, şimdi herkes konuya vakıf olabilir, olmayanlar olabilir. Neyi öğreneceğimi nasıl bileceğim?
Şu aşamada mesela bizi dinleyenler diyor ki biz bir dönemden geçiyoruz ve geleceğin meslekleri ne olacak, değil mi? Ve hangi yetkinlikleri, e, hangi yetkinlikleri bizim e, şey yapmamız, güçlendirmemiz gerekiyor. İşte e, burada deneyim aktarımları çok önemli. Sizle ben bu nedenle program yapıyoruz zaten. Yani bazı indikasyonlar vermek için şu aşamadaki bu başlıkta geliştirilmesi gereken yetkinlikler: bir, öğrenme dedik, iki, merak dedik, üç, teknolojist e, olmak dedik, girişkenlik, adaptasyon, E, bu e, mevcut e, şeylerden e, rahat alan diyoruz. Bu kurumsal çok benimsediği bir comfort zone vardır. Mevcut e, rahat hissettiğimiz alanlardan, bildiğimiz, uyguladığımız metotların dışına çıkabilme becerisini gösterme, bu hıza e, ayak uydurma gibi bu tip yetkinliklerden bahsediyoruz. Birazdan sektörel bazda mesela mesleklerden bahsedeceğiz. Dolayısıyla deneyim paylaşımı da burada çok önemli oluyor. Yani danışmanlıklar, yaşanmışlıklar, e, sizlerin, bizlerin ortaya koyduğu bazı ana konular, ana başlıklar. Ama sadece bizim anlattıklarımızla sınırlı kalmamalı diyorum Çetin Bey. Sizin, benim bahsettiğimiz konuların kişilerin kendileri tarafından farkındalık seviyelerinin artmasıyla beraber anlamlandırılması ancak kendi yaşamlarına bunu başarılı bir şekilde adapte etmelerini sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Yani hap bilgi yok. O e, bir şeyi, bir tecrübeyi kendinize aktardığınız anda bu bana nasıl e, etki eder sorusunu sormamız gerekiyor.
Evet. Evet, evet. Yani ben diyorum ki kişinin farkındalık seviyesinin bundan böyle o bana onu söyledi, bu bana bunu söyledi, ben ona inanıyorum, buna inanıyorum değil, dinlemek, değerlendirmek ve kendi hayatına uygulayabilme başarısını, becerisini göstermek ve kendini bu anlamda değerlendirmek gerekiyorsa bu konuda da bir takım çalışmaları yapıyor olması, kişilerin kendi sorumluluklarını mutlaka alıyor olması ve kendi farkındalık seviyelerini arttırıyor olması gerekiyor. Kendi farkındalık seviyesini arttırdığı zaman ancak bu değişim, hızlı değişim dünyasında anlamlı bir yolculuk yapması hem iş ve hem, hem de özel anlamda mümkün olacaktır.
Müthiş. E, şimdi o mesleklere tek tek gireceğiz ama onu aradan sonra girelim.
Tabii.
Bir üç dört dakika var aramızda. O yüzden yarım kalsın istemiyorum.
Tabii ki.
E, merak ettiğim şu var. Hani bazen de böyle rahatsızlar vardır. <laughs> Ben de onlardan biriyim. Mevcut birine uymaktansa e, peki ben nasıl bir şey yaratabilirim sorusunun yanıtını nasıl bulacağız?
Evet, yaratıcılık değil mi? Yaratıcılık çok çok önemli.
Onu ne yapacağız?
Burada kişilerin yaratıcı, mesela yaratıcılık da Çetin Bey çok güzel söylediniz. Çok önemli yetkinliklerden bir tanesi ve bu dönemde çok e, şey, bu dönemde gereken yetkinliklerden hatta e, bir tanesi. Yaratıcılık nasıl arttırılır? Aslında sıra dışı olmakla, sorgulamakla, aykırı olmakla, bir takım yaratıcı süreç ve faaliyetlerin içerisinde deneyimlerde bulunmakla. Tabii e, bunun içinde bir alan bulmak gerekiyor. Bu aykırılıkları ortaya koyabilecek, aykırı olabilecek, sıra dışılıkları ortaya koyabilecek böyle bir ortamın da kabul görüyor olması lazım.
Belki de yaratıcılık seviyesi sizin yaşadığınız ülkede, belki de yaşadığınız kurumda çok da fazla ne diyelim teşvik ya da kabul görmeyebilir. Dolayısıyla hepimizin bu anlamda da ne oluyor? Yaratıcılıkları bayağı bir baskılanmış oluyor yaşadığımız koşullara bağlı olarak. Bilmiyorum anlatabildim mi?
Çok net anladım. O zaman bizim ilk önce işe, tabii ki bireyler ya da şirketler kendi dönüşümlerini tartışırken makro düzeyde de e, bir ekosistem yaratmamız gerekiyor anladığım kadarıyla.
Aynen, aynen.
Herkesin her şeyi söyleyebileceği bir ekosistemden mi bahsediyoruz, yoksa bunun da kendi içinde bir sistematiği var mı? Bir iki dakikada bunun da yanıtını alayım arada, araya gitmeden önce.
Yani bir örnekle açıklayabilirim mesela. Bazı e, şimdi e, benim içerisinde bulunduğum ortam diyeyim, sektör, e, bankacılık, sigorta, finans servisleri gibi bölümler, şirketler. Burada çok fazla kuralların uygulandığı bir, kurallar silsilesinin, otoritenin olduğu bir, otoritenin olduğu, hiyerarşik kademelerin olduğu, yetkilerin çok tanımlandığı bir sektör içerisinde çalışıyorum ben. Mesela burada çok başarılı olanlar diyeyim, bu, bu sektörde çok başarılı olanlar aslında yaratıcılık faaliyetlerini teşvik eden, yaratıcılık faaliyetleri için çalışanlarını hem yetiştiren hem de bu konuda aykırılıklarına belli seviyelerde, belli sınırlarda, o sınırlar nelerdir? Etik ilkeler içerisinde, o kurumun çizmiş olduğu bazı e, sınırlar içerisinde bunu e, yapabilmesine imkan tanırlar ve bundan da çok fazla faydalanırlar. Benim gördüğüm özellikle bu sektörde sıyrılan bu şirketlerin yaratıcılık, kişilerin potansiyel yaratıcılıklarını gerçekleştirmelerine izin veren ve bu aykırılıkları ancak iş performansına dönüşecek şekilde çerçeveleyen ve bunu kullanan ve bu, bu konuda da ciddi inovasyon farkı yaratan şirketlerdir diye özetleyebilirim.
Müthişsiniz. Yani e, her birinin aslında kendi içinde bir disiplini var. Bunu da hatırlatalım.
Evet, tabii ki.
Yani amiyane tabirle e, herkes kafasına göre takılsın durumu yok.
Tabii ki.
E, bir belli bir disiplinden söz ediyoruz. Peki raporlar bize geleceğin mesleklerini nasıl anlatıyor?
Evet.
Onu alacağım ama kısa bir ara verelim. Aranın ardından devam edeceğiz.
Tamam.
Efendim, Çiğdem Güven Danışmanlık Kurucusu Çiğdem Güven'le geleceğin mesleklerini konuşuyoruz. Geleceğin meslekleri aynı zamanda geleceğin sektörleri anlamına geliyor. Peki bunlar neler? Ee, mesela Dünya Ekonomik Forumu'nun raporları bizlere neler anlatıyor? Kısa bir ara bunları konuşacağız. Lütfen bizden ayrılmayın.